Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün yalnız kalmak yerine çevrenizde farklı insanların olmasını arzu edebilirsiniz. Bunun yanında sosyal ortamlarda rahatlayabilir ve kendinizi daha dinç hissetmeye başlayabilirsiniz. Gün boyu iletişimleriniz son derece olumlu olabilir. Bugün 13 Şubat 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay günün ilk saatlerinde Satürn'le kavuşacak. Güne biraz tedirgin ve karamsar başlasak da sabah saatlerinden itibaren iyimser enerjiler etkisini yoğunlaştırabilir. Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacağı için olaylara daha idealist ve hayalci yaklaşabiliriz. Değişik vizyonlar oluşturmamız, büyük resme odaklanmamız mümkün. Ancak bunu yaparken gerçeklerden de fazla uzaklaşmamalıyız. Günlük ayrıntılar, detaylar gözümüzden kaçabilir. Rutin işlerle ilgilenmek bugün bizi sıkabilir. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Yabancı kültürler, uluslararası işler, eğitim, seyahat, manevi ve dinsel konulara yönelebilir. Rahat enerjilerle kendimizi keyifli ve huzurlu hissedebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz